Günaydın.
Bavulları boşaltmışsın. Her şey eski haline dönmüş yine.
Sen gitmeyip kaldın ya burada Zümrüt. Her şey eskisi gibi olacak zaten. Hatta eskisinden daha iyi olacak. Söz.
Ben senden söz istemiyorum artık. Güvenmiyorum da. Bak ben burada Işık için kaldım. O kendine geldiğinde gideceğim.
Zümrüt, ben senin gitmene hiçbir zaman izin vermeyeceğim. Hiçbir zaman.
Kal mı diyeceksin utanmadan? Eski karın, yeni karın. Yaşayalım mı bir çatı altında? Bunu mu istiyorsun?
Zümrüt bak, ben Deniz'le Işık için evlendim. Mecbur kaldım. Zaten boşanacağım.
Sen kendini kandırabilirsin. Ama ben artık kanmayacağım. Benden boşandın mı? Boşandın. Deniz'le evlendin mi? Evlendin. Daha fazla konuşacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hatta bundan sonra bu odaya girerken izin alırsan sevinirim. Şimdi de çıkar mısın lütfen?
Günaydın.
Günaydın.
Zümrüt abla iyi mi?
Bilmiyorum.
Ha. Belki sakinleşince affeder Serhat abimi.
Sanmam. Ablam inattır. İlk fırsatta gider.
Peki siz?
Yani annem kalırız diyor ama bence biz de gideriz.
Ya. Sen üzülme olur mu? Her şey düzelir.
Ne oluyor la Latif? Rüyanda Meliha'yı mı gördün?
Ablamı soruyordu. Hadi gel biz de bakalım.
He, bakak. Ne yapıyorsun kız sen?
Ah be Zümrüt. Keşke kapatmasan şu kapılarını. Keşke dinlesen beni biraz. Biraz beni senin yerine koysan.
Hani dün demiştin ya, beni en iyi sen anlarsın diye. O an koydum biliyor musun kendimi senin yerine? Tam şuramda bir acı hissettim. Daha önce ben açmıştım sende o yeri. Şimdi de sen.
Zümrüt, ben hata yaptığımı kabul ettim. Sırtımı sana çevirdim. Ama bak şimdi sen de aynı şeyi bana karşı yapıyorsun. Ben pişman oldum. Yine pişman olacağız.
Serhat, çırpınmanın bir alemi yok ki. Batıyoruz işte. İkimiz de acı çekiyoruz. İkimiz de yaralıyız. Bu kadar acının üstüne mutlu olamayız ki.
Zümrüt öyle deme. Öyle deme bak biz çok mutlu bir çifttik. Bak bunlar olmasaydı.
3 günlükmüş bizim mutluluğumuz. Hem zaten ne zaman kavuştuk desek bir felaket olmadı mı?
Ama biz o felaketleri birlikte atlatmadık mı? Ölümlerden dönmedik mi beraber? Bu kadar kolay mı pes edeceksin?
Bilmiyorum. Belki de hiç tanışmasak daha mutlu olurduk.
Serhat Bey'im, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama kapıda bir bekleyeniniz var.
Kimmiş?
Demedi.
Ha. Oy benim güzel ceylan gözlüm. Günaydın kızım kız. Nasılsın bugün?
Ablacığım nasılsın? Daha iyi misin?
Değilim. Hatta daha kötüyüm. Başıma gelenleri, annemin beni nasıl sattığını, kardeşimin gözümün içine baka baka nasıl yalan konuştuğunu düşündükçe deliriyorum.
Kızım delirme kız ama. Oy yavrum bak. Güzel gözlüm. Vallahi da billahi da kızım ben her şeyi sizin iyiliğiniz için yapıyorum kız. Yanlış anlama ya.
Anne bak ne diyeceğim, sen bu konağı benden daha çok seviyorsun yani.
Olur mu kız?
Hatta bak şu vazo. Bak bunu bile benden daha çok seviyorsun. Al buna konuş bundan sonra. Benimle değil.
Uyan güzel.
Benim canım. Gel, gel bir tane. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.